Ağız çukuru yapacağım şimdi. Uzunca bir iğneme koton ipimi taktım. Kafanın arka tarafından beneğin, arka beneğimizin geleceği orta noktadan kafanın arkasından battım. Bakın buradan çıkıyorum. İpin tamamını çekmiyorum. Burada kalıyor ucu. Yan tarafından ya da altından çıkıyorum şu ipin. Bakın çekiyorum şöyle. Sonra bu iki ipi birbirine bağlıyorum. Bakın çekerek bağlıyorum. Ağız çukurumuz oluştu. Şurada bir çöküntü meydana geliyor. Buraya benek dikimi yapacağız. Benek dikimi yaparken oraya elyaf koyarsak o çukur kapanır. Aynı işlemi bu tarafı da yapacağım. İpimden kestim, iğneye takıyorum. Kafanın arkasından battım.
Bakın ipin ucu arka tarafta. Şimdi şu biraz daha yukarıdaymış bir tık. Aynı yerden batıp şöyle bir üstünden çıkıyorum. İpimi yukarı kaydırdım. Şimdi bir yanından ya da bir altından çıkıyorum şu ipimin. İğnemi çıkardım. Bu ipin iki ucunu birbirine bağlıyorum. Biraz çekiştirerek bağlıyorum. Şöyle ifademizi vermesi için. Fazlalıkları da keselim, elimize dolaşmasın dikerken. Kafamızın arka beneği bakın bu şekilde. Şurası şöyle birleşiyor. Şu çöküntü olan kısma da dikerken bir miktar elyaf koyarsınız. Orası kapanır. Şu an benim elimde örülmüş benek yok arkadaşlar. Gösteremeyeceğim dikimini. Ama siz yaparsınız. Yani aynı şekilde dikiyoruz zaten etrafını. Sadece şuraya azıcık elyaf koyacaksınız. Ağız yapımıyla devam ediyorum. İki tane noktayı belirledim. Büyükçe bir düğüm yaptım. Elyafa takılıp gelmemesi için.
İpin diğer tarafına geçiyorum. Aynı yere batıyorum. Yine burası da ipin diğer tarafına geçiyorum. Aynı yere batıyorum. Bu şekilde ara ara sabitleme yapıyorum. Bir tane de şuradan yapalım. İpimiz kadife olduğu için içine gömülüyor arkadaşlar. Sadece siyah ipe batarak aşağıdan yukarı doğru her araya batacağım. Şurası başlangıç çizgimiz. Zincir çekip etrafını dolanmıştık ya. Şurası o kısım arkadaşlar. Şurayı da bir tık yukarıya batmış oluyoruz. Uç noktalarını. Bence yeterli. Şuradan bir yerden sabitleme yapabiliriz. Arkadan olsun.
Sadece arka tek katına batıyorum. Sabitlemeyi yaparken. Yani içte kalan kısmın tek katına battım. Dikim esnasında görünmemesi için. Burun deliklerimiz vardı arkadaşlar. Bende pembe göz farı var. Allık da kullanabilirsiniz. Hiç yoksa kırmızı kurşun kalem bıçakla toz haline getirebilirsiniz. Onu sürebilirsiniz. Fırçayla sürün ya da pamukla iyice ezerek sürün onu sürerseniz. Yine onun da videosu var sayfamda. Instagram sayfamda. Kırmızı kurşun kalemden nasıl yaptığım. Evet, elimde de elime bulaşmış, şuraya azıcık geldi.